İnsan harcamalarını yaparken Allah için niyet ederse mükafat olur. Mesela çoluk çocuk, ev, bark bunlar mesuliyettir. Bunlar mesuliyettir. Senin ailen, çoluğun, çocuğun varsa bunları erkeksin sen, bunların geçimi sana aittir. E bunlara, bunlara yaptığın harcamalar Mevla'nın emri doğrultusundadır, tamam mı? Ama böyle niyet edersen. Çocuğum çikolata yesin, sevinsin dersen çocuğun çikolata yer, sevinir. Ama dersen ki bu benim evladımdır. Mevla Teala bunun sorumluluğunu bana verdi. Bu çocuğu bakmak, büyütmek, terbiye etmek benim Allah katında vazifemdir. Ben Mevlam'ın emrini yapıyorum der. Çocuğuna çikolata alırsan o çikolata ibadet olur. Sadaka olur, hatta sadakaların en kıymetlisi olur. Sokaktaki bir fakire ve aça verdiğin sadakadan, çikolatadan daha kıymetli olur senin evladını aldığın. Ama böyle niyet edersen öbür türlü çikolata almış olursun, çocuğun sevinir. Ama defteri bir şey ne yapmaz? Yazmaz. Yazsa bile çok az bir şey yazar. Ama böyle niyet edersen çocuğuna çikolata aldıkça yazar, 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 yazar. Evine ekmek aldın, elektrik parası ödedin, su parası ödedin, ev kirası ödedin, hepsi ne yapar? Hepsi yazar. Niyet edersen.